Merhaba hanımlar, dükkanıma hoş geldiniz. Mahallenizde çok yakın, hemen ulaşabileceğiniz bir konumda. Aynı zamanda online olarak da sipariş verebileceğiniz, istediğiniz ürünleri belirtip sizin için tedarik edebileceğim bir ortam da mevcut olacak. Mağazamızda örgü örmeyi öğrenmek isteyen bayanlar için workshop uygulamasını da aktif hale getireceğim. Bununla ilgilenen bayanlar da bana ulaşabilirler. Aradığınız tüm markaları, renkleri, renk çeşitlerini mağazamda bulabilirsiniz. Ürünlerimizin fiyatları piyasada bulabileceğiniz fiyatların çok çok altında. Hanımlar, bütün bu söylediklerim İpek İplik mağazamızda mevcut. Sizleri çay içmeye bekliyorum.